Şimdi efendim malumunuz İslam iki yolla yaşandı. Bunun bir tanesi Ehl-i Beyt yolu, bir tanesi harici yoldur. Bunların bir tanesi Ehl-i Beyt yolu dediğimiz kalpten kalbe Maya-i Muhammediyye'nin aşılanmasıyla günümüze kadar, kıyamete kadar devam edecek olan yol. Yani hala siz Hz. Muhammed Aleyhisselam Efendimizin ruhaniyetini diri kabul edip onunla beraber olduğunuzu düşünmeniz ve o sevdayı yaşamanız işte Ehl-i Beyt yoludur. Biz Türkler olarak İslam'ı bu yolla algıladık, hayatımıza geçirdik. Onun için bütün harplerde dahilek ya Resulallah diye efendim nida etmişler. Şimdi bir de bunun zıttı kamili olan bir başka yol vardır ki bu yol nedir? Bu yolda harici yolu. İşi sadece kurallar mecmu olarak görmek. Bunu derken İslam'da kurallar, kaideler yok mu? Elbette var. Birinde halinize o kurallar sirayet eder, birinde sözünüze. Yani işi laftan ibaret bırakmak. İslam'ın o inceliğini, nezaketini ve nezafetini bulamazsınız. Ehl-i Beyt olan hal yolunda İslam nezaket ve nezafet olarak kalp boyutuyla Muhammedi bir aşkla cereyan edip devam eder. Diğerinde ise bunu bulmak zor ve de imkansız olur. İnsanlığın aradığı da işte bu anlattığımız Ehl-i Beyt yoludur. Muhammedi sevgiyi, sevdayı arıyoruz. Allah sevgisini, sevdasını arıyoruz. O zaten Muhammedi aşk, Derya-i Ehadiyetten Hz. Muhammed Aleyhisselam'a müteselsilen ondan günümüze kadar Cenab-ı Hakk'ın bu kullarının kalbinden kalbine nakil ile tıpkı bir elektrik direğinden direğine efendime söyleyeyim ceryanın geçtiği gibi, hatta beraber geçtiği gibi aynen oradan Derya-i Ehadiyetten ilk tarafı Hz. Muhammed Aleyhisselam son direğe kadar gelişi de aynen bunun gibidir. Buna inanıp itikad edeceğiz. Sevda boyutunda İslam'ı yaşarsak zaten toplumun da buna ihtiyacı var. Eğer birbirimizi seveceksek o ehadiyetin sevdasını kalbimizde duymamız lazım. Muhammedi aşkı yaşamamız lazım. Baba yoksa nereye vereceksin? Ne vereceksin? Yani İslam da desen veremezsin. Onu duyacaksın. O sevdadan alacaksın ki bol bol ikram edebiliyorum. Ve de bu hususta, bu yolda bütün kardeşlerimize muvaffakiyetler Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.